Merhabalar arkadaşlar. Çap Yayınları Permütasyon kombinasyonu olasılık fasikülüyle devam ediyoruz. <coughs> Şimdi konumuz tekrarlı permütasyon. Arkadaşlar tekrarlı permütasyon demek yerini değiştiremediğim şeyler demek. Mesela bana şunları sırala dedi. A, A, B, C. Arkadaşlar burada ben <coughs> normalde bunu nasıl sıralarım? 4'ün dörtlü permütasyonu değil mi? 4'ün dörtlü permütasyonu. Yani 4 faktöriyel şeklinde sıralarım. Bölü. Bak şimdi ben burada bunları sıralarken şu iki tane A birbirinin aynısı değil mi? Bunların yerini değiştirmemin bir anlamı var mı? Yok. O zaman diyorum ki yerini değiştirmemin bir anlamı olmayan şeyleri getir geri götürüp 2 faktöriyel biliyorum. Kaç tane ise. Mesela şöyle olsa A, A, B, C, D. Hatta 3 tane A olsun bu sefer. Bak burasını ne diyecektim arkadaşlar? 6 tane var, 6 faktöriyel bölü. Bak bu üçünü yer değiştiremiyorum. 3 faktöriyel. Ya da geldim A, A, B, B, C, D. 6 faktöriyel bölü şu ikisini yer değiştiremiyorum, şu ikisini yer değiştiremiyorum. O zaman her birisi için 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel bölüyorum. Yani benim için tekrarlı permütasyonda önemli olan şey yer değiştiremediğim şeyler arkadaşlar. Şimdi diyor ki tekrarlı permütasyondaki sanki nesnelerin hepsi birbirinden farklı dizilmiş gibi sıralama yapılıp tekrar nesnelerin faktöriyeli bölünmesiyle problem çözülür. Şimdi bak geldim ilk soru. Sözcüğün harfleri kullanarak anlamlı ya da anlamsız 7 harfli. Arkadaşlar 7 harfli diyor ya, normalde ne diyeceğim ben buna? 7 faktöriyel bölü. Bak şimdi T var, T var. Bu iki T'yi yer değiştirmemin bir anlamı var mı? Yok. O zaman bölü 2 faktöriyel çarpı. Arkadaşlar E var, E var, E var. Bu üçünü yer değiştirmemin bir anlamı var mı? Yok. O zaman 3 faktöriyel çarpı K var, K var. Bu ikisini yer değiştirmemin bir anlamı var mı? Yok. O zaman 2 faktöriyel. Sonra gel bunu yapayım. 7, 6, 5, 4 çarpı 3 faktöriyel. Şu 3 faktöriyeller gider. Şu 4 de şu ikisini götürür arkadaşlar. Ne olur burası? 210 olur. Derim ve geçerim. Sayısının rakamlarıyla 7 basamaklı kaç farklı çift sayı yazılabilir? Şimdi önce şurayı bir büyütelim. Arkadaşlar şunu büyütemedim ya. Şimdi 7 harfli çift sayı. <coughs> Bak şimdi ben 7 harfli çift sayı yazıyorsam işin içerisinde 0 varsa ne yapıyordum? 0 hemen bir ayrıca inceliyordum. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi şuraya 0 yazdım arkadaşlar. Kaç tane opsiyonum var benim buraya? Tuttum ben buraya 0'ın sadece bir tanesini yazdım. Yani şu bir tane 0 attım, işin içinden çıkardım. Geriye kalan kaç tane sayım var? Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu 6 tane sayımdan şuraya hepsini yazabilir miyim? Yazamam. 0'ı yazamam arkadaşlar. O zaman buraya yazabileceğim kaç tane sayım var? 5 tane sayım var. Diyelim ki 3'ü yazdım. Bak 3'ü attım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5. Bak 1, 2, 3, 4, 5. Hala buraya yazabileceğim 5 tane opsiyonum var değil mi? Kaç farklı? Rakamlarıyla 7 basamaklı. Tamam. Şimdi ondan sonra geldim. Diyelim ki 6 yazdım. Artık burası ne olacak arkadaşlar? 4, 3, 2, 1. Şimdi bak ben bir tane sıfırı şuraya hemen bir sileyim.
Ben bir tane sıfırı alıp şuraya çakmıştım. O sıfırın yerini artık hiç kıpırdatmadım yerinden. O zaman ne yapacağım? Bu sıfırla benim hiç işim yok. Geriye kaldı şurası ne oldu arkadaşlar? 5 çarpı şurası, bak şurası 5 çarpı 5 faktöriyel değil mi? Ben bu 5 çarpı 5 faktöriyeli aldım, böldüm tekrar edenlere. Bak 3 var, 3 var, 3 var. O zaman getirdim arkadaşlar bunu 3 faktöriyele böldüm. Değil mi? 3 tane tekrar eden var. Hocam 0 da tekrar ediyor. 0 tekrar etmiyor. Ben sıfırın birini buraya çaktım. Elimde geri kalan şu kısmı inceliyorum. Bu kısım için geri kalan elimde kaç tane sayı var? 6 tane sayı var. Yani bir tane 0 var. O zaman geldim şuraya gel bir yapalım. 5 çarpı 5 çarpı 4 çarpı 3 faktöriyel bölü 3 faktöriyel. Şunlar gitti. 25, 100 tane buradan geldi. Sonra geldim arkadaşlar. Şimdi bu sefer sona 4 koyayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 4'ü buraya çaktım. Bir tane opsiyonum var dedim. 4'ü buraya çakıp bir tane opsiyonum varsa ondan sonra geldim arkadaşlar. Benim şimdi ilk başa yazabileceğim iki tane sıfır yazamam. Bak 4'ü zaten attım çöpe. Geriye kim kaldı? Bak 1, 2, 3, 4. 4 tane opsiyonum vardı. Birini yazdım arkadaşlar. Kimi yazdım? Diyelim ki 6'yı yazdım. Ondan sonra bak 1, 2, 3, 4, 5. Buraya yazabileceğim 5 tane opsiyonum var. Ve buradan sonra 1, 1 azaltırım. 4, 3, 2, 1. O zaman arkadaşlar bak burası da ne oldu? 4 çarpı 5 faktöriyel bölü. Şimdi burada yer değiştirmem için bir anlam ifade etmeyen kişiler kimler? Bu sefer arkadaşlar bak 3, 3, 3. 3 tane 3'üm var. 2 tane 0'ım var. O zaman bu sefer arkadaşlar diyeceğim ki 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Burası da ne oldu arkadaşlar? 4 çarpı 5 çarpı 4 bölü 2. Şunlar gitti 2, 8, 40. Bak şimdi buradan da 40 geldi mi? Geldi. O zaman şu an ne oldu? Toplamda 140 tane sayı oldu. Bir de arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sona 6 koyayım. 4 yerine 6 koyayım. Ne olacak arkadaşlar? Şunun aynısı olacak değil mi? Aynısı olacak ve bir 40 tane de buradan gelecek. O zaman 100, 140, 180. Toplamda 180 tane sayı yazabilir miymişim? Yazabilirmişim dedim ve geçtim. Şimdi arkadaşlar bakın <laughs> 2 sarı, 2 kırmızı ve 3 beyaz boncuk bir tele kırmızı boncuklar bir arada olmak şartıyla kaç farklı şekilde dizilir? Bak şimdi 2 kırmızı var. Abi elimde 3 beyaz var, 2 de sarı var. Ben bunları bir tane saydım. Bir tane. O zaman benim elimde şu an bir tane burada, 3 tane burada, 4, 2 tane burada, 5. Şu an 5 tane boncuğum var benim elimde. Doğru mu? Değil mi? Pardon 6. Bak 3 tane burada, 2 tane burada, bir tane de burada. Toplam elimde 6 tane boncuk var. Arkadaşlar ben 6 boncuğu kaç farklı şekilde sıralarım? 6 faktöriyel bölü. Tekrar eden yani yer değiştirmemin anlamı olmayanlar kimler? Bak 3 tane beyazı yer değiştirsem ne, değiştirmesem ne? Aynı değil mi? Bunlar tekrar ediyor. Çarpı 2 tane sarıyı yer değiştirsem ne, değiştirmesem ne? Çarpı 2 faktöriyel. Arkadaşlar tekrar 2 faktöriyele bölmüyorum. Niye? Ben bunu zaten bir tane saydım. Normalde ne yapacaktım? Bunlar da kendi içerisinde hocam iki şekilde yer değiştirir diyecektim 2 faktöriyel. Sonra da diyecektim ki ama bunlar da tekrar ediyor. Yer değiştirmenin bir anlamı yok. 2 faktöriyele bölecektim ama zaten gidecek. Onun için ya hiç yazma ya yazıyorsan da böl geri. O zaman geldim burası 6 çarpı 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1. O zaman burası ne oldu arkadaşlar? 4, 5, 60. Cevabımız A şıkkı oldu dedik ve geçtik.
Arkadaşlar geldim. <coughs> Üstteki D harfinden başlayıp Z harfine kadar olan harfleri takip ederek deniz kelimesi kaç farklı biçimde okunabilir? Bak şimdi şurada hemen bir karesel metin oluşturdum dostlar. Şurada karesel bir metin oluşturdum. Ve dedim ki şöyle geldim. Şimdi arkadaşlar bu karesel metini oluşturduktan sonra D'den Z'ye nasıl giderim? Bak 1, 2, mesela alternatif bir yol 3, 4. En genişi seçtim. O zaman burayı ben toplamda 4 faktöriyel şeklinde sıralarım. Bölü. Bak arkadaşlar şu iki yol tekrar eden yol. Nasıl tekrar ediyor hocam? İki tane yol var. Bak şu anlamda tekrar ediyor. Bak şuradan hemen bir renk değiştireyim göstereyim size. Bak arkadaşlar ben buradan buraya geldim. Ben bu iki yolu kendi içinde yer değiştirebilir miyim? Bak şunu değiştiririm. Buradan gelirim. Bak şu yolla şu yolu değiştiririm. 1, 2, 3, 4. Bak bir alternatif. Ama ben buradan şuna devam ederken mecburcuyum arkadaşlar. Hani mecburcu. O zaman ben bu ikisini yerini değiştiremem. O zaman diyeceğim ki bölü 2 faktöriyel. Geldim. Burada ise buradan buraya geçti. Bak buradan buraya geçişte arkadaşlar yine mecburcuyum. O zaman ne oldu arkadaşlar? Burası da 2 faktöriyel. Bak şimdi burası ne oldu o zaman? 24 bölü 2 çarpı 2 4. Yani 24 bölü 4'ten cevabımız 6 geldi dedik ve geçtik. Arkadaşlar ÖSYM tarzı teste geldiğimiz için burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.